Minişler uçakta, iyi seyirler. Hadi gel hayatım, uçağa binelim. Geldim de hayatım, yani çocuk var yani, değil mi? Gel kızım. Hayatım valizleri koyduk. Bu ne? Peki örtü? Çocuk uyursa diye hayatım. Bir saniye hayatım. Hadi gelin biz, siz çocuk, ben çocukla buraya oturayım. Tamam, gel bakalım. Gel bakalım ufaklık. Evet, gel bakalım, uykun gelmiştir senin. Gel şimdi seni uyutalım. Ay. İnşallah uçak şeyi korkunç değildir. Evladım 7 numara nerede? Hemen göstereyim teyzeciğim. Şurada tam. Tamam evladım, sağ ol. Ay, ilk uçuşum İnşallah kötü olmaz. Merhaba, 8 numara koltuk nerede? Hemen o teyzenin arkasında. Tamam. Ay, çok fazla korkuyorum ya. Acaba bir şey olur mu? Ay, deprem mi oluyor ya? Hayır, yok. Bir şey olmuyor. Ay, tamam, içim rahatladı. Bu uçak düşebilir değil mi? Düşebilir tabii ki. Evet, ben geldim. Koltuğum neresiydi acaba? Koltuğum buydu. Sayın yolcularımız, ben kaptan pilotunuz Krema. Şimdi uçuşa geçiyoruz. Acaba yemek servisi ne zaman yapılacak? Yemek servisi mi? Bakayım dur saate. Yemek servisi bir yarım saat sonra falan yapılır. Tamam. Yarım saat sonra. Beyefendi, yarım saat oldu mu fark etmemişim de. Oldu oldu. Kızım da hala uyanmadı ya. <laughs> Baba uyandım. Neyse baba dur şimdi. Şöyle. Ben neyse yemek arabasını getireyim. Beyefendi, hanımefendi, çocuk ne istersiniz? Ben bir çıtır kova alayım. Tamam, buyurun çıtır kovanız. Çıtır kovanız. Küçük hanım, siz ne istersiniz?
Ben de bir şey istemiyorum. Meyve suyumuz var. Alır. Siz kahve. Soya lattemiz var. Tamam, soya latte'yi zaten bayılırım. Peki siz ne istersiniz? Pasta. Tamam, buyurun. Sizler ne istersiniz? Teyzeciğim ne istersin? Bir tane dondurma alayım evladım. Siz ne istersiniz? Ben sadece bir dondurma. Tamam. Benim çıtır kova bitti. Tamam. Herkes yedi diye herhalde düşünüyorum. Hı hı. Benim pastam da bitti. Şu uçak da ne zor iş. Sayın yolcularımız, depreme girebilir. Uçağımız her an düşebilir. Yalnız bu arada düşme yani tehlikesi şimdi sıfır. Ama sayın yolcularımız tabii ki de unuttum sayın yolcularımız. Ya bu pilot da ne pilot he? Beyefendi tuvalet var mı? Çok sıkıştım. Bakalım. Evet vardı sanırım. Ay masamı devirdim. Ay masamın üstüne çıktım. Neyse. Durun sizi şimdi götüreyim, gelin. Benimle. Takip edin beni beyefendi. Tamam. Hayatım beni kızım sorarsa burada tuvalete gideceğim. Tamam. Ay kızım var ya. Kızım biliyor mu haberlerde koronavirüs diye bir şey çıkmış. Anne biliyoruz, duyduk. Biz de tam maske alacaktık ama maske yok. Doğru diyorsun kızım, daha mini şehrinde yok. Neyse kızım gel gel. Geldim ben. Oh. Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.